Ah! Çıkamıyoruz. Günaydın.
Günaydın.
Aa, nasılsınız?
Sayenizde berbat.
Ne yapmışım ki?
O ne biçim ekmekti? Taş gibi midemize oturdu. İçinden de kıymıklar çıktı.
5 liralık ekmeğin içinden petrol çıkacak değil ya. Bu millete de iyilik yaramıyor. Fakat görev görevdir ve de kutsaldır.
Günaydın.
Günaydın abi.
Abi.
Günaydın canım.
Günaydın. Günaydın Şaban Bey.
Günaydın. Vazife başlamıştır. Bir daha laubalilik görmeyeyim, tamam mı?
Baş üstüne Şaban Bey.
Geliyor usta, geliyor.
Çabuk, çabuk etiketleri değiştir.
Ne okuyorsunuz burada? Hadi, işinizin başına. Hadi bakayım.
<laughs> Günaydın Şaban Bey.
Aferin, fiyatları indirmişsin.
Sayende abi. Hadi değiştir.
Oh maşallah! Yine her şey ateş pahası. Gözün kör olsun senin herif emi!
Hem de ne kadar.
Sabah sabah insanı günaha sokma be kadın!
Günah saksan ne olur be?
Sana zorla al diyen mi var yahu?
Bok yediğin haneye!
Tövbe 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 yarabbim
Bu kadar
Bu elma
ya!
insafsızlık olur mu be birader yani?
canım işte, şu elma, şu fiyatı olur mu?
Ya bize bedava mı veriyorlar bunları be?
Hiç vicdan yok mu sizde? Biz kaç lira para kazanıyoruz ki?
Hadi kalabalık etmeyelim beyler!
Olur mu bu fiyata canım?
Allah Allah!
Usta, usta mal geliyor, mal.
Yavaş yavaş!
Yine kazıkçı manavın malları geldi Mihri.
Bırakın ayol!
Allah belasını versin.
Ay be!
Nereden geldi bu adam canım?
Ya ne söylenip duruyorsunuz be birader? Hadi defolun buradan, defolun hadi!
Söylenmesi be! Utanmaz herif, Allah cezanı versin senin!
Ah! Allah!
Bu ne ha? Bu ne?
Nereden çıktın abi?
Kanun her yerden çıkar.
Ah, canım abicim, iki gözüm kör olsun ki çırağın hatası. Bana sormadan etiket koymuş. Vallahi yanlışlık abi.
Utanmaz sahtekar seni! Hadi, hadi karakola!
Karakola diyorlar. Derhal zabıt tutulacak. Milleti isyana teşvik ve alenen kazıkla.
Vallahi bir yanlışlık abicim.
Çekilin bakayım. O halde fiyatları tespit edelim. Patates 7,5.
Abi iflas ederim.
O halde karakola.
Peki abi, 7,5.
Şeftali 12,5.
Aman abi.
12,5, yoksa karakola.
Ay 12,5.
Karpuz 15 lira.
Yandım abi.
Karakola.
Peki peki.
Nar 15.
Öldüm abi. Peki 15.
Çağırın millete, alışveriş başlıyor. Dağılın bakayım. Dağılın hadi.
Hatice koş koş, Şaban ucuz mal satıyor, koş!
Kızlar çabuk gelin, görün neler oluyor.
Durma ayol, yürü yürü gel!
Sıraya geçin bakalım. Burada. Hadi durun bakayım. Geç. Geç bakayım, sen dur. Evet.